Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni açtım, beğeni ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Şimdi sizle helikopter inceleyeceğiz. Yeni aldım. Şöyle göstereyim. Y R beş yüz yetmiş yedi. üç yüz seksen beş liraya aldım beyler bunu. Şöyle böyle. Ondan sonra dört tane kanadı var. Böyle kitapçığı var. Şöyle kumandasının anteni var. Burada diğer pervanesi var. Tornavidası var. Bu da kumandası. Gelin bunu antenini takalım. Şöyle taktık. Buradan çekince böyle uzayabiliyor. Ondan sonra şöyle göstereyim. Şuraya basınca açılıyor. Perve buradan açalım. Bunda burada bir yerde şöyle şurada düğmesi var. Ondan açalım. Şarjımız yok ama nasıl pervanesi dönüyor onu göstereceğim size. Bakın şimdi böyle önde de bir ışığı var böyle küçük. Bak şöyle bir şey var. Böyle bir şey var. Güzel bir helikopter. Kapatalım. Şöyle size şarj aletini de göstereyim. Çok güzel bir şarj aleti var. İşte bu kadar. Bu videoya yorum ve beğeni fazla gelirse sizle beraber uçurmayı planlıyorum. Bir dahaki videomuzda görüşürüz. Bay bay.